Şehirdeki kocaman apartmanlardan birinde Emre adında bir çocuk yaşarmış. Emre ders çalışmayı hiç sevmezmiş. Okula dönünce çantasını bir köşeye atar, ödevlerini yapmazmış. Tek bildiği parka gidip oynamakmış. Emre bir gün yine parka gitmiş. Kendini yemyeşil çimenlerin üzerine atmış, gökyüzünü seyrediyormuş. O sırada küçük bir serçe gelip ağacın dalına konmuş. Emre
Ah, ben de bir serçe olsaydım da bütün gün böyle boş boş daldan dala uçsaydım.
demiş. Bunu duyan serçe, "Serçelerin boş uçtuğunu da nereden çıkardın? Biz serçeler yuva yapar, yumurta yumurtlar ve bu yumurtalardan çıkan yavrularımıza bakar büyütürüz" demiş. Emre serçenin sözlerine dudak bükmüş. Bu kez de ağaca bakarak
Hiç değilse bir ağaç olsaydım, bütün gün böyle parkta bomboş beklerdim.
demiş. Bunu duyan ağaç, "Ben mi boş boş duruyorum? Sözlerine dikkat et dostum" demiş. Biz ağaçlar köklerimizle topraktan su ve besin alıp binbir çeşit meyve veriyoruz. Kuşları, böcekleri konuk ediyoruz. Üstelik en güzel salıncaklar da bizim dallarımızda kurulur. Emre ağaca ne diyeceğini bilememiş. Susup gözlerini çimenlere dikmiş. O sırada çiçekten çiçeğe uçan bir arı görmüş.
İşte sonunda buldum. Şöyle çiçeklerde haylaz haylaz dolaşan bir arı olsaydım bari.
Bunu duyan arı, "Daha neler? Arıların hiç çalışmadığını da nereden çıkardın? Bütün gün bal özü toplayan ve bal yapan kimmiş bakalım?" Emre uzandığı yerden doğrularak oturmuş. Gerçekten de etrafındaki herkesin bir uğraşısı varmış. Üstelik herkes halinden memnunmuş. Emre doğruca evine gitmiş, o günden sonra da tembelliğe son vermiş. İşte bakın, şimdi de kitap okuyor ve çok mutlu görünüyor.